Öncelikle Sabah grubunun beni buraya davete layık görmeleri için sizlere çok teşekkür ediyorum. İnşallah ben de sizlere, annelere, babalara, ailelere ve o kucaktaki yavrulara faydalı olmaya çalışacağım. Kısaca bahsedecek olursam, Cerrahpaşa Tıp Fakültesini 5,5 yılda bitirdikten sonra Hacettepe Tıp Fakültesi'nde bulundum. Daha sonra Erciyes Üniversitesi'nin kurulum yıllarında hizmet verdim. Sağlıklı yaşamak için neticede şuna vardım. Bir elin beş parmağı gibi faktör lazım. Bir, çevre şartları çok önemlidir. Temiz bir çevrede ancak insan sağlıklı yaşar. İki, ruh ve beden bütünlüğü çok önemlidir. Ruh sağlığı o kadar çok önemli ki. Üç, uyku. Dört, hareketli yaşam. Çünkü hareket ettiğin zaman bütün organlara kan gider, bütün organlar coşar. Hareketli yaşamdan sonra en önemlisi var ya, gıdalardır. Gıdalar ne? Hipokrat'ın modern tıbbı kurarken bize şunu söylemiş. Yedikleriniz, ilaçlarınız, ilaçlarınız yedikleriniz. Dolayısıyla bugün çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı olaraktan evlatlarımızın, torunlarımızın, o kundaktaki küçük yeni doğan bebeklerin sağlıklı yaşamaları için, hastalanmadan yaşamaları için kendimi adadım. Şimdi burada şu var, biz bu evrende tek başımıza yaşamıyoruz. Biz bu evrende birçok diğer canlılarla yaşıyoruz. Yani dağlardaki kurtlardan, ayılardan tutun da gözle göremediğimiz virüslere, bakterilere kadar birlikte yaşıyoruz. Aslında bu dünyanın sağlıklı kalması için bunlara da ihtiyacımız var. Bu dönem içerisinde bizim neden bu kadar ateşli ve öksürükle karşılaşıyoruz? Cevabı çok basit aslında. Şöyle baktığınız zaman 2 sene kadar evlerimizde kaldık, kapalı kaldık. Diğer Covid dolayısıyla diğer mikroplar kendilerini gösteremediler. Okulların açılmasıyla bu hızlandı. Ama daha büyük tehlike var, biliyor musunuz? Nedir o? İklim değişikliği. İklim değişikliği sebebiyle bu birçok mikroplar hibrit dediğimiz şekil değiştirmeye, kendini göstermeye başladı. Siz demin ateş ve öksürükten bahsettiniz. Ama bu ara bir de bu bebeklerde, bu çocuklarda ishal başladı. Ve bu hastalıklar eskisi gibi standart gitmiyor. Ben size bir örnek vereceğim. Beta mikrobu biliyorsunuz boğazda gelir ve kalp romatizması, eklem romatizması yapar. Bu kendini böyle boğazda kıpkırmızılık, vücutta döküntü, şiddetli ateşle kendisini gösterirdi ve bu da penisilinle çok güzel de tedavi olur. Ama bugün gördük ki beta'ya bağlı ölümler oldu. İklim şartlarının değişmesi, Covid gibi bir mikrobun bütün dünyaya hakim olup insanların izole olması, havaların kış aylarında yaz gibi sıcak olması maalesef bu tür hastalıkları artırdı. Mikroplar var ya, bizden çok daha akıllılar. Şimdi bu Covid döneminde bazı insanlar Karadeniz yaylalarına çıktı. Onları da buldular. Ve dikkat edin, Çin'deki bir mikrop anında Afrika'da ve Amerika'da her tarafta <laughs> yayıldı. Yüce Allah size bağışıklık sistemini vermiş. Ona hürmet edip, ona saygı duyup onu bağışıklık sisteminizi kuvvetli tutacaksınız. Şimdi Covid olsun, diğerleri olsun, böyle bir durumda sizi gelir yoklar. Baktı ki bağışıklık sisteminiz kuvvetli, onu yok ediyor. Burada bana iş yok, ben buradan uzaklaşayım der. Siz onun için ben şunu öneririm. Biz bağışıklık sistemimizi kuvvetli tutmak zorundayız. O da öyle bir iki tane zencefille şundan bundan olmaz, uzun süreli ve demin saydığım bu sağlıklı yaşamın 5 faktörünü bir araya getirmemiz lazım. Hastalıklar, virüsler de şekil değiştirdiler. Ve virüs vücuda girdi mi, virüsün cinsine göre kimi zaman 3-5 gün ve sizin de direncinize göre kimi günde 3-4 hafta kadar bunlar sürebiliyor. Ancak bu dönemde uzun sürdü. Neden uzun sürdü diye şey yaparsanız, virüsün biri gidiyor, öbürü sırada bekliyor, öbürü geliyor. Aynı kişide farklı farklı bir bakıyorsun, normalde bir virüs vücutta varken diğeri giremez ama bu dönemler içerisinde iki virüsün bir arada olduklarını da görebiliyoruz. Hatta biz bazı hastalarımıza mesela influenza, influenza B, RSV dediğimiz ciddi virüslere karşı tahlil yaptırırken vakaların böyle uzaması, şey olması sebebiyle solunum paneli dediğimiz yaklaşık 15-20 virüse karşı olan daha geniş tahliller yapmak zorunda kaldık. Ve şunu görüyorum, hekim arkadaşlarımız da bu konularda hayrete düştüler. Bir hastalık her çocukta her dönemde aynen gitmez. Şunu söylemeye çalışayım, kızamık mesela döküntü yapar. Öyle kızamık olur ki hiç döküntü göremezsiniz. Diğer bulgularıyla tespit edebilirsiniz. Ama öyle bir kızamık olur ki tüm vücudu böyle mürekkep dökmüş gibi döküntü yapar. Dolayısıyla biz hastalıkları her dönemde ve o hep aynı şekilde beklemeyiz. Hiç görmediğimiz bu büyük hastalıklarda bu zamanlarda ishalle kendini göstermeye başladı. Bunlar da tabii ki bir de burada şu var. Artık beslenmemiz çok değişti. Konvansiyonel gıdalar, gıda katkı maddeleri, gıdalardaki gerçek şeyin, natürün, yerli tohumların bozulması, dolayısıyla da giderekten bozulan beslenme düzenimizi de hesaba katmak gerekiyor. Demek ki özetlersek 1. Gıdaların natürünün bozulması, 2. İklim değişikliği, çevre şartlarının bozulması, 3. Covid dönemi gibi bu ve buna benzer ve dördüncüsünü de ve acısını da en acısını söyleyeyim mi size? Bugüne kadar çok aşırı antibiyotik kullanmış olmamız. Antibiyotikler çıktığı zaman hayat kurtarıcı gibiydi. Bir çocuğa, bir bebeğe bir antibiyotik yazacağım zaman inanın 100 defa düşünürüm. Gece yatağa başımı koyduğum zaman yine çok düşünürüm. Neden biliyor musunuz? Bir antibiyotik verdiğiniz zaman çocukların bağırsakları bombardımana tutuluyor. Bağırsaktaki probiyotikler ölüyor ve bu antibiyotik 30-40 yıl sonra otoimmün hastalıklara, tiroid hastalıklarına, kötü hastalıklara yol açabiliyor. Dolayısıyla bu bozulmaların sadece tek yönünü düşünmememiz gerekiyor. Şimdi bazen bana hasta geliyor, doktor bey diyor, Siz hiç antibiyotik vermiyor musunuz? Ben size geldim diyor. Ya bakıyorum çocukta beta mikrobu var, 10 gün antibiyotik kullanacaksın diyor. Bakar mısınız diyorum. Ben antibiyotikleri, ilaçları sevmeyen bir hekim değilim. Aksine çok seven bir insanım. Ben bugüne kadar 3 fakültede binlerce menenjiti, binlerce zatürreyi, ağır enfeksiyonları, beta mikrobunu neyle tedavi ettim? Antibiyotiklerle. Ama sen çocuk gripal enfeksiyon olmuş, gel antibiyotik ver. Antibiyotikleri yerinde kullandığımız zaman gerçekten hayat kurtarıcıdır. Bugün nasıl olur da bir menenjite antibiyotik vermezsiniz, bir zatürreye vermezsiniz, bir beta mikrobuna verme. Ama sen bir virütük bir hastalıklarda ver ve işte sonuç bu. Ateş faydalı bir bulgudur. Unutmayın, ateş sayesinde vücuda bir mikrop girer. Vücut da bu mikroba karşı bağışıklık sistemini ortaya koyar. Bir savaş ortamı doğar. Bu arada toksinler çıkar. Bu toksinler sayesinde vücut o mikrobu tanır ve bir daha geldiğinde hastalık yapamaz. Ama siz ateşi düşürürseniz o mikrop tekrar gelip size hastalık yapacaktır. Ama çok şiddetli ateşlerde bir takım basit yöntemlerle düşüremiyorsanız ateş şurubu o zaman kullanır. Bu basit yöntem nedir biliyor musunuz? En önemlisi sudur, su. Su birçok hastalıkları tek başına tedavi eden Yüce Allah'ın bize en büyük nimetidir. O evlada bolca su içireceksiniz. Hele benim yaptığım gibi yanına bir de limonu kesip devamlı sıkarsanız, bir tane de narın suyunu, daha doğrusu kendisi yaşı büyükse narı verirseniz, kalbi coşturursanız, ona probiyotik kaynaklarını, gerçek yoğurdu, gerçek yaşı uygunsa biraz sirkeden, biraz peynir gibi diğer probiyotik kaynaklarını verirseniz, mikroplarla baş etme yönüne giderse, üzerini açarsanız, ılık bir duş aldırırsanız zaten ateş düşecektir. Zaten düşmeyen ateşlerde, ciddi olan ateşlerde çocuğun durumu belli olur. O zaman altta yatan önemli bir sebep, menenjit gibi, zatürre gibi, beta gibi bir şey varsa zaten onların spesifik tedavisi yapılır. Ancak ateşli havale olan çocuklara verilebilir. Ancak şunu da söylüyorum. Bunların çok basit yöntemleri vardır. Bu söğüt yaprakları var ya, doğaldır, vücuda da hiçbir zararı yok. Onu ailelere şöyle bir kaynatsınlar. Ondan böyle bir tane ılık duş aldırsınlar. Hem cildin gözeneklerini açar, hem rahatlar, hem de ateşi düşer. Bir yoğurt sizi dikkat edin rahatlatır. Bir kızılcık sizi çok, kızılcık şurubu sizi çok rahatlatır. Olur mu? Bu ateş konusunu lütfen böyle aman çocuğuma bir şey olmasın ateş şurubu dayatmak kadar o çocuğu tekrar hasta etmek demektir. Şunu biliniz, vücudumuzun ana temel ihtiyaçları proteinler, karbonhidratlar, yağlar, vitamin ve mineraller. Proteinler nedir? Et, yumurta, süttür. Oysa ki yumurtadaki o kadar mı değerli şeyler hem yaşlılar için, hem bebekler için, hem bizler için. İki, karbonhidratları hepimiz biliyoruz. Üç, yağlar, kullanacağımız yağlar zeytinyağı da %20-30 tereyağı, tereyağı olmazsa olmaz. Onu söyleyelim bebekler, çocuklarımız için özellikle. Vitamin ve mineral ana kaynağı hepimiz biliyoruz. Kurutulmuş meyveler, kuru yemişler ve bu arada sebzelerdir. Bu gruplar içerisinde neyi seviyorsanız onu alınız. En önemli şey ne biliyor musun? Güven duygusudur. Bebek doğum dünyada tek güvendiği ve ulaştığı kişi kim? Anne. O halde hep aklıma şu gelmiştir. Bebek anneye hep ulaşabilmelidir. Peki bu nasıl olacak? Bebek annenin yanında olacak. Peki nasıl yanında olacak? Aynı yatakta olacak. Tamam. Bazen aile bunu istemeyebilir. O zaman ne yapalım? Bebeklere böyle hani yataklar yapıyorlar. Ama bunların bazıları böyle etrafı, dört tarafı böyle çevrilmiş demir parmaklıklar gibi, hapishane gibi. Bir defa çocuğun kişisel gelişimi için anneye ihtiyacı vardır. Annenin bu dört faktör olarak size söylemeye çalışayım. Birincisi, annenin memesine ihtiyacı vardır. Bu sadece beslenme için değildir. Anne, o çocuğun vakit geçirmesi, anneyle olan güveninin sağlanması içindir. İkincisi, bebeğin anneye uzanması lazım. Bebek anneye devamlı o uzanma, o şeyini ister. İşte bu nasıl olacak? Annenin yanında olacak. Ondan sonra bebek ne isteyecek? Anneye güven duyması için annenin sesine ihtiyacı var. Annenin neyine var? Bakışına ihtiyacı var. Annenin neyine ihtiyacı var? Gülümsemesine ihtiyacı var. Peki bunları sen koydun ta öbür odaya. Bunlar nasıl olacak? Biz bunu efendim hallederiz. Nasıl hallederiz? Annenin giysilerini, ter kokularını alır, o bezi çocuğun oraya koyur. Çocuk orada annesinin yanında hisseder. Ya böyle bir aldatmacı olur mu? Sen kimi aldatıyorsun ya? Sen o bebeği, ağzı dili olmayan derler ya, hani ağzı da vardır, dili de vardır, ruhu da vardır. Sen kimi aldatıyorsun? Anne de bebeği yanında hissetsin diye bebek kokuları çıkartlar. Annenin yanına koyuyor ki anne de onda. Ya böyle suni şeylere bizim ihtiyacımız var mı? Çocuğun emme dönemi olan 2 yaşına kadar olan dönemi çocuğun güven bağlanma olayıdır. Güvenle bağlanan, anneye bağlanan çocuk güvenle ayrılacaktır. Kendi isteğiyle ayrılacak ve ondan sonra ara sıra da 5-6 yaşa da gelse ara sıra da annesinin yatağına tek tük de gelmek isteyecektir. Ama biraz daha büyüyünce, adolesan dönemi gelince o belki kendi odası annesini bile almayacaktır. Ve daha ileri dönemde yavrusu olduğu, evlendiği zaman da annesini tekrar arayacaktır. Ve ondan sonra da annesinin yanında olduğunu, o güveni vermeye çalışacaktır. İşte böyle bir çok güzel bir döngü var. Bu döngüyü bir yerden kırarsanız, özellikle bu iki yaşı dönemi arasında siz bu güvenle bağlanmayı sağlamazsanız var ya, o çocuk gerek kariyer hayatında, gerek sosyal hayatında, aile hayatında mutsuz olur. Çocuk anneyle birlikte yattığı zaman anne üzerine yatıp da çocuk ölebilir mi diye. Efendim yapılan araştırmalar şunu gör. Evet, böyle bir şey olabilir. Ama bu hangi annelerde olmuş biliyor musunuz?
Özellikle uyuşturucu kullanan, alkol alan, kendisini kaybeden ve onun etkisiyle, sarhoşluğun, uyuşturucunun etkisiyle bebeğin üzerine şey yapan anneler de tespit edilmiş. Bunun dışında annenin Allah korusun bir sara nöbeti olur. Yani epilepsi nöbeti olur. Kendini kaybedebilir olabilir. Ama tabii ki böyle bir annenin ayrı kalmasında, şey yapmasında tabii ki böyle bir endikasyon varsa veya psikolojik bozukluklar, bunlardaki şeyim yok. Ama bunların dışında zaten annenin devamlı gözü, kulağı, soluğu hepsi evladının üzerindedir. Evladının üzerindedir. Onun için böyle bir ihtimal şey yok. Peki ben size yine şöyle sorayım. O zaman bebek ayrı kaldığı zaman, diyelim bebek Allah korusun bir havale geçirdi. Sen bunu nasıl fark edeceksin? Veya bebekte ani bir boğulma hadisesi oldu. Veya bebekte ani bir ateş çıktı. Veya bir havale, her neyse bu ve buna benzer şeylerde uzakta duran, ayrı odada duran, ayrı yatakta olan bir yavrunda bunu nasıl hissedeceksiniz? Ya gerçekten bu kadar şeyle biz karşılaşmıyoruz. Nelere karşılaşıyorduk? Biz mesela çok zor bir doğum olurdu. Yani şeyle bu kadar 30 yıl önce teknoloji bu kadar gelişmemişti. Normal doğumlar yapılıyordu. Mesela bebek doğar doğmaz anneye verilmeli ve annenin çıplak olaraktan annenin göğsüne konulmalıdır. Şimdi siz bunu ilk andan itibaren yapmadığınız zaman bu yavrucağızın biraz sonra kan şekeri düşüyor ve bu kan şekeri düştüğü için şey yap. Oysa ki bu bebek doğar doğmaz çıplak olaraktan annenin göğsüne koyulmuş olsaydı bugün yoğun bakıma giren çocukların çoğu bundan şey olmayacaktı.